Çocuklar ve gençler bir kereden bir şey olmaz diyerek başlatıldıkları bu illete nasıl kapıldıklarını anlamıyorlar bile. Kullanma yaşının giderek ilköğretim okullarına kadar düştüğü bu illetle çocukları tanıştıran maalesef arkadaşları. Çocuk
Uyuşturucu.
uyuşturucuya esir düşenler her şeylerini kaybederler. Bir kere tutuldunuz mu ne aile kalır, ne dost, ne de başka bir şey.
Şimdi e, siz aynı zamanda uyuşturucu da sattınız.
Ben şimdi uyuşturucu sattım derken ben çok önceden satış yaptım.
İşte onu söylüyorum.
Neden?
Evet.
Neden satış yaptım? Çünkü aldığım uyuşturucu artık yettiremiyordum. Yani para yetiştiremiyordum. Ya hırsızlık yapacağım. Ben annem namaz kılarken ben çok parasını aldım gittim uyuşturucu parası bulmak için. Hırsızlık da yaptım ama ben uyuşturucu parasını bulmak için gittim satıcılık da yaptım ama çok önceden yaptım. Ben Arif hocamla tanışmadan önce yaptım.
Çok önceden, hayır onu söylüyoruz zaten.
Mecbursun yani, uyuşturucu kullanıyorsun, para bulamıyorsun, gidiyorsun uyuşturucu satıcısına bana mal veriyorsun, param varsa diyor. Ve sana teklif, teklifte bulunuyor. Gel diyor sat, sattığım malın üçte biri gerisi benim diyor.